Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan merhabalar. Bugün giyinme odasındayız. Burayı temizleyeceğim. Gardırop içerisine girer miyim bilmiyorum ama şöyle görünen yerlerin tozunu alacağım. Çünkü bir ay sonra havalar ısınacak. O zaman yazlıkları çıkardığım zaman düzenleyeyim diyorum. Ama makyaj masamı temizleyeceğim. Bu odada da çok bir şey yok o yüzden. Güzelce yine tozunu alırım. O yüzden bugün koridorları da yapacağım ve yatak odasını da bitirme niyetim var. Şu an Ufuk uyuyor. Sabah geldi o işten. Da böyle çok ses olsun istemiyorum. Olmazsa burayı temizleyip direkt misafir banyosuna geçebilirim. Bu duştan çıktım. O kadar rahatladım ki saçlarımı bile daha kurutmadım. Böyle bazen kendi kendine bırakıyorum. Kurutmayı hiç sevmiyorum. Neyse şimdi hızlıca önce şu çamaşırları toplayayım. Dün kırlentleri falan yıkamıştım ya, bunları salona götüreceğim. Ee, akşam oturduğum yerden ütülerim. Bir ütülemeye bile vakit bulabilir miyim gün içerisinde bilmiyorum. Bir pazara gidip gelmemiz gerekiyor Ufuk'la. Bakalım gün spontane ilerlesin. Bunları içeriye götüreyim. Ha, dün bilgisayar sandalyesini de silmiştim. Koltukları sildiğim suyla. Artı pufumu da silmiştim tabii ki. Bunları balkona çıkaracağım. Havalansın. Bunlar ütülenecek.
Akşamlar.
Yıkayacağım.
Şimdi şunu şuraya çektim. E, altını süpürebilmek için. Ama burada çok hoşuma gitti. Acaba dedim şifonyeri buraya mı getirsem? Bir onu düşünmedim değil. Böyle bir şey güzel de durdu. Bilemedim o yüzden. Tabii aynayı buraya alacağız. Bir düşünüyorum. <laughs> Yatak odasını yarın yapacağım. Şimdi şuraları bir güzelce süpüreyim. Viladasını yapayım. Sonra hemen şuraların bir tozunu alacağım. Şuranın bir tozunu alacağım. Giyinme odası bitti. Ee, çamaşırları çıkardım. Onları sereceğim. Yoruldum ya. Gene küçücük oda ama yoruyor yani. Yatak odasında normalde yapacaktım. Bugünkü planımın içerisinde vardı ama pazara gitmemiz gerekiyor. Çok da geçe kalmadan. Dedim ki ben burayı bitireyim. Giydiğinizin rengi ne kadar önemli. Şu an bu beni ne kadar soluk gösterdi suratıma. Böyle daha iyi. Ütü masası burada, kırlentler burada. Ee, gidip gelelim, ütü yaparım. Kırlentleri takarım, yastıklarını. Of. Yarın, yarın bitiyor artık. Yarın yatak odasını yaparım. Sonrasında misafir banyosunu yaparım. En son camlar kalıyor. Yani bu havalar birazcık ısınsın. Soğuk gerçekten. Geçen gece eksi üç dereceydi. Buz gibiydi. Bizim ev normalde çok sıcak oluyor. Ev bile böyle soğuk geldi bana. Bitirdim ya. İnanmıyorum. Bir şey kalmadı. Şu koridoru yapayım hemen. Ama beş dakika oturup böyle bir telefonda takılmak <laughs> istiyorum.
Bunu BİM'den alıyorum. O kadar güzel ki kokusu. Flower Bouquet yazıyor üstünde. Marmara markasının. Her BİM'de var mı bilmiyorum ama bizim buradaki BİM'de var. Çok güzel kokusu. Bunun içini geçen gün temizlemiştim. Hala temiz. Düzeni de bozulmamış. Şükürler olsun.
Yılmaz hep çevrede ev sahibi ailelerden.
Öyle yardımcı olun.
Tamam. Jeokoloji bölümünden doktor. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum ya?
Ya niye lafımı bölüp giriyorsun?
Ya adam buraya gelmiş, seninle tanışacağım, hala bir lak lak yapıp duruyor.
Çenemi çalıyor adam, yeni gelmiş hastaneye, biraz hastanenin doktoruyum ya.
Allah aşkına böyle profesör olur mu ya? Gelmiş buraya seninle çene çalıyor, annem içeride hasta bekliyor gibi oldu.
Cihan tamam girdi işte, şu an bakıyor sana.
Neyle besliyorsun? Çakal gelmez bu çakal. Cihan'ın pazarını baltalayıp kendi pazarını bırakmak istiyor. Sen de biliyorsun. Ben yapamam zaten ha.
Diyorum ki Kaya Bey yine bir delilik yaparsa hapis yolları görünecek size diyorum.
Ya sana ne oldu? Kendine gel ya. Ne oldu, sen niye böyle?
Bilmediğimiz bir şey var, söylemiyorum.
Şimdi size söyleyeceğim şey korona. Ne diyorsun bana ya? Ne anlattıkları bunlar adamlar da.
Anne ne? Anne abim ne? Veranın sebepleri. Evet gittim Diyarbakır'a dün. Annem bu şehre ilk geldiğimde böyle çok yalnız hissettim. Belki birbirimizi biraz daha yakından tanırız. İyi tamam. Bu akşam gelin mi? Tabii tabii. Hay hay.
Bunları hep yıkamıştım. Yıkayıp giymediğim ayakkabılar.
Bir şey bize, böyle bir şey bize nasıl söylemezsin? Bunu bize en
Ben onu söylüyorum sana.
Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Bizim
Benim
şekilde baş edebiliyor olmamız gerek. Evet biliyorum çok zor. Anne gelsene oğlum lütfen. Gel.
Kimle?
Şirkette bir abiyle.
Pazara gidiyoruz, hazırlandım. Ee?
Da.
Maşallah.
Almanya'ya gidiyor.
Bu yaştan sonra.
Evet. Ben zaten burada da iyi para alıyorum. Kaç buradayım diyor.
Evet. Pazarlıklarımızı alalım. Pazar arabamızı da alalım. Ama sanki güneş rengini almış ya. Kapıyı. Aa, çok sevindim. Şey. Dur neydi? Takvimiye diyesim. Neydi bunun adı ya? Takvimiye. Beynim durdu. <laughs> Şey, imsakiye. <laughs> Takvimiye ne ya? Şu ablanın yüzünü kapatalım. Hı. Tamam. Pazar arabamız. Bak şurası. Aşağıda bırakacağım ben bunu ya. Almayacağım balkona. Pazarlıkları alalım bakalım. Bu sefer bizim evden uzak bir yere gideceğiz. Avcılar'da bir pazara. Geçen sefer de oradan almıştık. Çok daha uygun oluyor fiyatları. O yüzden Ufak'a dedim ki kalk hadi üşenmeyelim, Avcılar'a gidelim. Aa, sen mi süreceksin? Hadi sür. Pazara geldik.
Geç bakalım.
Ispanak alıyoruz. Bunları bence ön koltuğa alalım.
Al, al at at.
Hoppa.
Ne?
<laughs> Of, bir de bunları yerleştirmesi var şimdi.
Halledersin. Beraber.
Beraber. <laughs> Tam onu diyecektim. Bak tam ağzımdan beraber çıkacaktı. Yumurta aldık. Gezen tavuk yumurtası alıyoruz biz mandıradan. Böyle bir otuzlu aldık. Bir de jersey sütü aldım. Yoğurt mayalayacağım. Olmadı bunları balkona bırakacağım. Şimdi yarın yerleştireceğim ya. Yoruldum. Öncelikle hemen bir sütü kaynatacağım. Yoğurdu mayalayacağım. Şöyle alalım. Bu ocağın en çok sevdiğim yönü, diğer ocağım benim elektrikliydi biliyorsunuz ki. Süt o kadar dip tutuyordu ki böyle nefret ediyordum yani. Ne olmuş buraya ya? Bu ocakta hiçbir şey olmuyor. yirmi yedi Şubat son tüketim tarihi. Şuradan şunları bir çekeyim. Karnabaharı yarım satıyorlar ya. Şok oldum. Yarım aldım. Çünkü dolapta da bir yarım vardı. Bütüne tamamlandı. Neler aldık? Şöyle bir göstereyim, videoyu kapatayım ya. Uzun oldu gene video. Pırasa aldım. Kereviz aldık. Kerevizi çok seviyorum. Ispanak aldık. Bu kurudan aldım yine. Kuru ıspanak aldım. Çok güzel böyle minik minik ıspanaklar. Lahana aldım. Lahana saralım. Bir dolma yapalım karışık. Kabak aldım. Kabaklar iriydi. üç adet aldım. Salatalık aldık. Havuç aldık. Brokoli aldık. Maydanoz aldım. Patates aldım. Soğan aldım. Rokaların güzelliğine bakın ya. Ay bu nasıl roka? Roka, ha bu turpun turp otu. Şaşırdım çünkü. Roka ve turp aldım. Şu minik turpları çok seviyoruz biz. Salatada çok yiyoruz. Ee, bitmedi. <laughs> Mandalina aldık. Şöyle elma aldık. Karışık elmaların güzelliğine bakın şimdi ya. Şöyle karışık kırmızı, sarı, yeşil. Amasya küçük elmalardan aldık. Taze soğan, e, Karsberg marul, mor lahana, portakal ve mantar aldık. Mantarı da çok seviyorum. Bu şekilde Allah bereket versin. Domatesi de dedik fileden alırız. Domates çünkü ben bu şeker domatesleri seviyorum. Pazardakileri pek beğenmedim açıkçası. Umarım severek keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Yarın yine aynı saatte bu sefer yatak odasını temizleyeceğiz. Yarın görüşmek üzere. Menüleri Instagram'dan paylaşacağım. Siz de beni Instagram'dan takip edin. Menü fikirlerine oradan ulaşırsınız. Buradan da haftanın üç günü Ramazan'da birlikteyiz. Ama bana belli olmaz. Belki daha fazla da video paylaşabilirim. Hayırlı güzel bir Ramazan diliyorum herkese şimdiden. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.